Güneş elçilerden, peygamberlerden sonra Ebu Bekir'den daha hayırlısının üzerine doğmamıştır, batmamıştır buyuruyor. O kadar faziletli bir insan. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh. Malumunuz bir Miraç hadisesi, İsra hadisesi yaşıyor. Bu hadise olağanüstü bir hadise. Yani öyle ki bahsedilen mekana, bahsedilen süreçte o zamanki şartlar içerisinde gidebilmek mümkün değil. Bahsettiği hadise semaya çıkması vesaire aklen de mümkün değil. Yani normal bir insanın kabul etmekte tereddüt edeceği bir şey. Anca yani işte Peygamber Efendimiz söylerse kabul edersin yani. Anca böyle büyük bir hadise. Efendimiz Aleyhisselam bunu anlatıyor. Ben diyor böyle bir şey yaşadım diyor. Hemen o kafirler, müşrikler Ebu Bekir radıyallahu anh'a koşuyor. Diyorlar ki Ebu Bekir, görüyor musun senin arkadaşın ne diyor? Ne diyor diyor? Miraç hadisesini anlatıyor. Böyle böyle yaşamış diyor. Siz diyor bunu böyle, öyle mi işittiniz? Bunu o mu söyledi? Evet diyor. O dediyse doğrudur. Hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a koşuyor. Senin diyor böyle böyle bir şeyler dediğini söylüyorlar. Doğru mu? Evet diyor. Sen diyor söylüyorsan doğrudur. Ben iman ettim ki sen Allah'ın Resulüsün ve söylediklerini aynen kabul ediyorum. Hiç şek, şüphe, tereddüt bir an bile söz konusu değil. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona şahitlik ediyor. Ben de şahitlik ediyorum ki sen sıddıksın buyuruyor ve